Şimdi sırada görmüş olduğunuz anahtarla motor yayını tutan parçanın cıvatalarını çıkaracağız. Burada size tavsiyem her iki tarafı komple çıkarmanıza gerek yok. Sağ tarafı cıvatanın ucuna kadar gevşetin. Sol tarafı tamamıyla çıkarın. Tabi burada e, sağ ve sol elini daha iyi kullanan arkadaşlar olacak. Onun için siz ne tarafa daha kolay takabileceğinizi düşünüyorsanız, mesela ben sol taraftan daha rahat takıyorum motor yayını. Onun için sol tarafı çıkarmayı tercih ediyorum. Siz eğer e, solaksanız, sol elini kullanan arkadaşlar muhtemelen o taraftan zorlanabilirler. Onun için sağ tarafı e, kullanırsınız. Eğer bobin size burada engel olacak olursa bobinin cıvatasını buradan çıkarın. Önce motoru yayını takıp sıkın. Daha sonra dış bobini üzerine monte edin. Şu anda artık motorumuzu tutan tek şey görmüş olduğunuz motor mili. Bunu da çıkardığımız zaman motorumuz şaseden ayrılmış olacak. Egzozların, silindirlerin, dörtlünün, dörtlülerin çıkarılma işlemini tezgahın üstünde devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere.